Ekranda gördüğünüz gibi hastane taburcu oluyor. Aynı zamanda Alzheimer hastalığı, diyabet hastalığı ve hipertansiyon hastası olan hastalıktan Bahriye teyze şu anda 6 ay arasında 14 günden bu yana tedavi altında olduğu Çan Devlet Hastanesi'nde uğurlanıyor ve tabii ki kendisi de oldukça mutlu ve heyecanlı. Hiçbir an bırakmadı bu hastalıkla ilgili mücadelesini ve 14 gün önce gelmiş olduğu Çan Devlet Hastanesi'nde işte sağlık ordusu ona çok iyi baktılar burada ve Devlet Hastanesi'nde, Çan Pandemi Hastanesi'nde olan tedavisine gün ve gün, saat saat olumlu cevap verdi ve hem diyabet hastası, hem Alzheimer hastalığı, hem de hipertansiyon hastalığıyla birlikte şu an gördüğünüz gibi sedyeyle birlikte, çünkü daha sonra eğer istenirse antikor bile verebilirim dedi. İşte o güçlü çınar, o asırlık çınar gördüğünüz gibi sağlıkçılarla birlikte, sağlık çalışanlarla, çünkü onların da emekleri çok yoğun oldu 14 gün boyunca, ambulansa bindiriliyor ve köydeki evinde istirahate çekilecek. Şu anda çok güzel bir olaya da tanık oluyoruz biz A Haber ekibi olarak. İşte bu özel yayını gerçekleştiriyoruz çünkü Türkiye'de çok farklı noktalarda şifa bekleyen, çok farklı yaşta hastalarımız var ama işte Türkiye sağlık mücadelesini başarıya işte.